Son 30 yıldır İran çok kısa sürede nükleer silaha sahip olacak diye bir iddiada bulunuyor ve ABD ile Batı'dan İran'ın nükleer çalışmaları nedeniyle sürekli eleştiriyorlar, köşeye sıkıştırıyorlar. İş şimdi savaşmaya kadar vardı. Ancak İsrail'in bu konuda kapısını çalan da yoktu yani bugüne kadar. 1950'lerden bu yana nükleer faaliyetlerini uluslararası denetimden uzak yürüten İsrail aslında bizzat kendisi nükleer silaha mı sahip? Bir de onu izleyelim.
And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months.
Netanyahu'nun bu açıklaması ilk de tek de değildi.
Iran will be capable of producing alone, without importing anything, nuclear bombs within 3 to 5 years.
Ladies and gentlemen, time is running out.
Iran is gearing up to produce 25 bombs, atomic bombs a year, 250 bombs in a decade.
They're very close. They're 6 months away from being about 90% of having the enriched uranium for an atom bomb.
Iran is so dangerous. Weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs.
They have preserved knowledge to make a bomb very quickly.
Netanyahu 30 yıldır dünyaya aynı şeyi söylüyor. Az kaldı, çok yakında. Birkaç aya İran atom bombasını bitirecek. Oysa İsrail'in de 1950'lerden bu yana gizli nükleer silah programı yürüttüğü ve savaş başlığına sahip olduğu biliniyor. Ama İsrail ne var ne de yok diyor. İsrail, Birleşmiş Milletler Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun denetlediği ülkeler arasında yok. Nükleer cephaneliğinde 90 savaş başlığı bulunduğu tahmin ediliyor. Bu sayı Kuzey Kore'dekinden fazla. İsrail nükleer faaliyetlerini Necef Çölü'nün ortasındaki Dimona'da bulunan Şimon Perez Nükleer Araştırma Merkezi'nde yürütüyor. Tesis yıllar içinde genişledi ve yeni reaktörler inşa edildi. 1960'lardan bu yana ne içeri girebilen ne de aç denetleyeceğim diyen oldu. Araştırmacılar İsrail'in ilk nükleer silahı Arap ülkeleriyle yaşanan savaş sırasında 1967'de geliştirdiği görüşünde. Bugüne dek de yer altında çok sayıda nükleer silah testi gerçekleştirdi. İsrail bu faaliyetlerini gizlemeye çalışsa da bugün artık dünya tarafından biliniyor. Netanyahu 2018'de Necef'teki tesisten İran'ı bizzat nükleerle tehdit etmiş, bizi yeryüzünden silmekle tehdit edenler kendilerini benzer bir tehlikeye sokuyor demişti.
Landing on a country.